Arkadaşlar merhaba. Bugün sizinle beraber İş Bankası'ndan bankamatik üzerinden kartsız işlemlerden kredi kartı başvurusu nasıl yapılır onu göstermeye çalışacağım. Öncelikle arkadaşlar kartsız işlemlere basıyoruz. Daha sonra buradan başvurular, kredi kartı. Buradan arkadaşlar T C kimlik numarasını giriyoruz. Girdikten sonra arkadaşlar buradan doğum tarihi istiyor. Doğum tarihimizi girdikten sonra arkadaşlar devama basıyoruz. Buradan arkadaşlar mevcut kullandığımız cep telefon numarasını istiyor. Cep telefon numaramızı giriyoruz arkadaşlar. Buradan devama basıyoruz. Ve gördüğünüz gibi arkadaşlar burada Maximum Genç Kart, Maximum Kart, Max Plus, diğer kartlara bakıyoruz arkadaşlar. Buradan gördüğünüz gibi diğer kartlar da var. Herhangi bir tanesini seçiyoruz arkadaşlar ve burada gördüğünüz gibi kartın limitini, buradan bilgilendirmeyi veriyor arkadaşlar. Şu sağ alt köşede başvura bastığımız zaman mevcut durumdaki o seçtiğimiz kart, kredi kartına başvurusunu yapabilirsiniz. Beni dinlediğiniz için teşekkür ediyorum.